Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz icra takibine yapılan itirazın kaldırılması. Ben İstanbul Barosu avukatlarından Avukat Ceren Altunyurt. Bir alacağınız var ve alacağınızı icraya koydunuz. Fakat karşı taraf böyle bir borcum yoktur diyerek takibe itiraz etti ve takibi durdurdu. Şimdi ne yapmanız gerekir? Alacağınıza kavuşmak için takibin devamını nasıl sağlayacaksınız? Kişi gerçekten borçlu olduğu halde süre kazanmak adına borcum yoktur diyebilmektedir. Bu sebeple kişi zaten borçlu, işte elimde deliller var, nasıl olsa takibe itiraz edemez diye düşünmeyin. Borçlular genelde kötü niyetle takiplere itiraz ederek takipleri ilk aşamada durdurmaktadır. Yapılması gereken takibe borçlunun yaptığı itirazın haksız olduğunu belirterek takibin devamını istemektir. Peki bu nereden talep edilir? Nereye bu yönde bir dilekçe sunmanız gerekiyor? Alacağınızın türüne göre karşı tarafın veya sizin tacir olup olmamanıza göre de başvurulacak mahkeme değişiklik göstermekte. Örneğin her iki tarafta tacirse uyuşmazlığı çözmeye konu mahkeme Asliye Ticaret Mahkemeleri olmakta. Taraflardan biri tacir, diğeri normal vatandaşsa ve tüketici sınıfındaysa tüketici mahkemeleri görevli olabilmekte. Her iki tarafta normal vatandaşsa bu halde Asliye Hukuk Mahkemeleri görevli olabilmekteler. Bu şekilde mahkeme tespit edildikten sonra itirazın iptali davası açarak alacağınızı mahkeme huzurunda kanıtlamanız gerekir. Mahkeme delilleri değerlendirip kişinin gerçekten borçlu olduğunu takdir ederse açtığınız takibin devamına hükmedecek ve borçlunun yaptığı itirazı kaldıracaktır. Ve eğer borçlunun yaptığı itirazı kötü niyetli bulur ise icra inkar tazminatına da hükmedebilir. Fakat bunun için alacaklı avukatının mutlaka dava dilekçesinde alacağın %20'sinden az olmamak üzere icra inkar tazminatı da talep etmesi gerekmektedir. Alacaklının elinde borçlunun imzası bulunan bir senet veya borçlunun imzasının noterlikçe onaylanmış suretinin bulunduğu bir senet Ya da bazı yetkili kurum ve kuruluşların verdiği usulüne uygun düzenlenmiş belgelerden var ise direkt icra hukuk mahkemesine itirazın kaldırılması davası da açılabilmektedir. Fakat bu ayrımın mutlaka bir avukat aracılığıyla tespit edilmesi gerekiyor. Çünkü eğer ki yanlış bir merciye başvuru yaparak itirazın kaldırılmasını talep ederseniz ve itirazınız reddedilirse bu halde karşı tarafın avukatına avukatlık vekalet ücreti ödemek durumunda kalabilirsiniz. Aynı şekilde dosya masrafları, harç ve giderleri de tarafınıza yükletilecektir. Yani haklıyken, alacaklıyken borçlu durumuna, zararlı durumuna düşebilirsiniz. Bu sebeple alacaklarınızın tahsilatını sağlamak için profesyonel bir avukat aracılığıyla çalışmanızı tavsiye ediyorum. Son olarak dikkat edilmesi gereken husus, itirazın iptali davası bir yıllık zaman aşımı süresine, itirazın kaldırılması davası ise, yani icra hukuk mahkemelerinde açılacak bir dava söz konusu ise bu davada 6 aylık zaman aşımı süresine tabi. Zaman aşımı süresi itirazın size tebliğ edildiği tarihten itibaren başlamakta. Fakat siz yine de açtığınız icra takibine yapılan itirazı öğrendiğiniz tarihten itibaren 6 ay içinde aksiyon alırsanız herhangi bir hak kaybının önüne geçmiş olursunuz. Bu sebeple tavsiyem çok fazla beklemeden bir avukata başvurmanız ve ilgili süreler içinde avukatınızın da gerekli mercilere başvuruları yapmasıdır. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Videoları beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve sonraki videoları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Soru ve yorumlarınız olur ise aşağıya yazabilirsiniz. Hepsini tek tek okuyup dönüş sağlıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.